Ay, bir şey yapmıyor.
Korkma kızım.
Çok güzel, korkma.
<laughs> Çok büyük.
Evet, bacakları çok uzunmuş.
Ama şey yavru atabilsen daha iyi olur.
Evet, bence de. Benim de içim rahat eder.
Binmek istiyor musun kızım?
Evet.
Ha? Senin şapkanın ne kadar çok yakıştığını biliyor musun?
Oo, Ece geliyor bak.
Ata güven olmaz. At ısırır.
Çok yaklaşıyor zaten.
Bak geldi. Hem de tam sana göre at vallahi.
Ece bak, çok güzel. Çok güzelmiş bu. Değil mi Ece?
O büyük at hep bana bakıyor.
Evet, hep sana bakacak tabii. Sen misafirsin ya.
Tutabilir misin? Önce sor bakayım anneye babaya, bu abinin parmağını tutabilir miyim ya da elini tutabilir miyim? Bir sorar mısın? Beraber gideceğiz ama.
Tutabilirsin kızım. Tutma.
Beraber gideceğiz atın yanına.
Hadi.
Tamam, tutmadan yanımda yürür müsün o zaman?
Evet.